Arkadaşlar hepinize günaydın. Biz Kapitol'e geldik şimdi teyzemle. Birlikte kahvaltı yapacağız. Özsüt'ten poğaça falan aldık. Diyette hiç oldu bu arada. Diyete başlayacağım dedim ama diyete başlayamayacağım. Çünkü teyzem <laughs> benim aklımı çeliyor ve asla hiçbir şekilde diyete başlayamıyorum onun yüzünden. Şimdi e, Özsüt'te de kaşarlı poğaça kalmamış. En sevdiği poğaça kaşarlı poğaça. Ve iki gündür geliyoruz, iki gündür yok. Hayal kırıklığına uğradı anlayacağınız. Ee, sadece peynirli poğaça ve zeytinli açma kalmış. Onları aldık. Bir de çay aldık yanına. Şimdi onları yiyeceğiz. İlerleyen saatlerde tekrar size yine açarım kamerayı. Görüşmek üzere. Teyzem almış gelmiş arkadaşlar. Zeytinli açma ve peynirli poğaçayı. Yetmiyormuş gibi bir de gitmiş dondurma almış bu soğukta. Öyle. Şimdi biz bunları yiyelim. Tekrar açarım kamerayı. Arkadaşlar şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Ee, sinemaya girmeye karar verdik. Dün bir filme gitmiştik. Ee, neydi adı filmin? Batman'e gitmiştik. Batman, Batman'e gittiğimizde bir tane film gördük. Ambulans diye. Los Angeles, Los Angeles'ta geçiyor. Teyzem de Los Angeles'ı çok beğendiği için o filme gidelim dedi bugün de. Şimdi oraya gidiyoruz. Filmden sonra size fikirlerimi aktarırım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar teyzem arabada telefonunu unuttuğu için onu almaya indim şimdi otoparka. Onu alıp tekrar filme gideceğim. Bu arada salon çok küçük. Size de gösteririm. Ee, elli kişilik falan yani, çok küçük bir salon. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar diyetteyim dediğimin ilk günü. Diyetteyim dediğimizin ilk günü yani. Siz düşünün artık. Arkadaşlar hepinize selam. Teyzemle birlikte filmden çıktıktan sonra çocukları okuldan aldık. Ondan sonra onların kursları vardı. Piyano ve bale kursu. Şimdi oraya geldik. Filmle ilgili birkaç söyleyeceğim bir şey var. Filmi ben çok beğendim. Teyzem de bayıldı. Ee, film e, nasıl anlatayım size? Aksiyon filmi ve Los Angeles'ta geçiyor. Çok güzel bir filmdi. Mutlaka gitmenizi tavsiye ediyorum. Filmin adı Ambulans ve e, böyle in, hani duygu duygusal da bir film. Duygularınızı da canlandırıyor. Güzel bir film. Mutlaka gitmenizi öneriyorum. Onun dışında e, bir saat burada çocukların kursu var. Onları bekliyoruz. Ben eve mi gitsem dedim. Sonra teyzem sen de buraya gel dedi. Ben de geldim. E, buradan da eve geçeceğiz.
Arkadaşlar şimdi ben çocukların dersine girdim. Birkaç video çektim sizler için. Bunları da videoma ekleyeceğim. Ben de piyano dersi almaya başlamayı düşünüyorum. Birkaç saat sonra tekrar görüşürüz. Eve geçeceğiz birazdan. Asya'nın kursu daha bitmedi. Ee, bittiğinde eve geçeriz. Yine görüşürüz arkadaşlar.
A few moments later.
Arkadaşlar hepinize selam. Ee, ben niçin açtım bilmiyorum <laughs> kamerayı. Çok sıkıldım, video çekmek istedim. Ee, birazcık PlayStation oynadım, G T A beş oynadım. Hmm, online G T A beş. Ondan sonra duşa girmem gerek. Yarın sabah okula gideceğim. Saat yedide yine. Çok erken kalkacağım. Burada sivilce çıkmış. Her yerde sivilce var. Bu sivilcelerle ilgili de bir çözüm varsa bildiğiniz bana söylemenize çok sevinirim. Çünkü geçmesini çok istiyorum. Öyle. <laughs> Ne konuşacağımı da bilmiyorum ya. Of.
The next day.
Arkadaşlar hepinize selam. Ben okuldan geldim şimdi. Ee, bugün kursum vardı, kalamadım. Çok acıktım. Bir de e, üstüne başım ağrıyordu. O yüzden eve gelmek zorunda kaldım. Bir de uykum vardı. Ee, şimdi evdeyim. Hamburger yapacağım. Hamburgerlerim bu şekilde et. Çözdüreceğim bunları. Yani bildiğimiz kasaptan alınmış kıyma. Şöyle açayım.
Bu şekilde kıyma. Ee, bunları çözdüreceğim. Hatta direkt atabilirim de e, şeye, ocağa. Ondan sonra bunların içine kendim, yani çocuklara da yapacağım. Kuzenim, kuzenim e, çocuklara da yapacağım bunlardan. Kendimkine şey koyacağım. Marul, domates, ondan sonra ketçap, mayonez ve belki de karamelize soğan da yaparım içine, bilmiyorum, emin değilim. Ekmeklerini de kızartma ihtimalim var. O şekilde. Ekmeklerini de e, dolapta çıkaracağım birazdan. Onları da göstereyim size, durun. Ekmekler de bu şekilde Unabella'nın X-Large hamburger ekmeği. Bildiğimiz handmade burger ekmeğinden arkadaşlar. Şimdi hazırlamaya geçelim. Beni izleyin. İyi seyirler şimdiden. Arkadaşlar şimdi ocağa koydum etleri. Daha doğrusu köfteleri. Onlar birazcık e, pişecek kısık ateşte çünkü buzlu olduğu için direkt harlı ateşte pişirmek istemedim. E, içi pişmez çünkü içi çiğ kalır. Ondan sonra ekmeklerimi hazırlayacağım. E, maruldu bilmem ne, onları hazırlayacağım, ıvır zıvır şeyleri. Sonra da işte piştiği zaman da pişene kadar biraz dinlenirim. Okulda çok yoruldum bugün. Sabah yedide uyandım. Ee, bu şekilde tekrar kamerayı açarım. Görüşmek üzere.
The next day.
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Teyzemle birlikte biz yine Kapitol'e geldik. Dayım geldi bugün İzmir'den. Birlikte gezdik biraz. Teyzem e, yürürken ayağı, ayağını vurmuş bot. O yüzden terlik alacakmış. Çok yürüdüğü için ayağını vurmuş. Şimdi terlik bakıyoruz burada. Güzel, sen bilirsin. Durun size de göstereyim.
Bundan daha iyi.
Bunu beğenmiş.
Şu yeşil de çok güzel ama.
Ne kadarmış?
yetmiş dokuz lira.
Güzel. Sen bilirsin. Yeşil de güzel ama.
Bu güzel ya.
Neyse bunu al ya. Sen mor seviyorsun.
Ama bu da çok güzel.
Ha.
İçim gitti.
Al onu al.
İkisini de mi alayım?
Hayır be, yürü.
Bot giymiş. Güneşli günde bot giymiş. Arkadaşlar ben bugün okulu ektim. Bugün okulum vardı. Gitmedim. Dayımın geldiğini duyunca. O da burada bir tane fuar varmış. Yapı fuarı. Benim dayım müteahhitlik yapıyor. O yüzden e, İzmir Ticaret Odası ile birlikte gelmişler. Yarın ben de o fuara gideceğim. Bu şekilde e, okula da gidemedim. Yani matematik kursu vardı bugün. Hem de normal ders vardı. D G S kursu. Yapacak bir şey yok ya. Öyle işte. Teyzem, teyzemleyiz. Sabah çıktık işte, dayımı aldık. Birazcık Beşiktaş'ta gezdik. Ondan sonra e, dayımla yine bir şeyler yedik işte. Kızılkayalara gittik. Islak hamburger falan yedik. Ondan sonra Beşiktaş'ta yeni olabilir. Sen seçsene. Sen seç. Düz siyah falan olsun. Büyük. Ha. Ondan sonra e, işte şeye gittik. Kazım Büfe var İstanbul'da. Yeni açıldı Beşiktaş'ta. Gerçi bayağı oldu yeni açılmadı ama. Oraya gittik işte. Biz kahvaltı yapmamıştık. Bir tost falan yedik. Muzlu süt içtik. Ondan sonra portakal suyu içtik falan. Sonra akaretlerde gezdik. Başka yok mu? Akaretlerde gezdik. Al işte sen bilirsin. Uzun alma, hayır. Ben şey istiyorum, kısa. Şunun gibi mesela. Ondan sonra işte akaretlerde gezdik biraz. Ondan sonra da Beşiktaş stadının oraya gittik. Fotoğraf çekildik. Öyle işte. Ee, sonra da arabayı aldık. Valeye vermiştik. Oradan da eniştemin ofisine gittik. Dayımı bıraktık. Al. Dayımın ofisine gittik. Eniştemin, ay pardon, eniştemin ofisine gittik. Dayımı oraya bıraktık. Onlar da görüşecekti. Bir gün kalacak işte. Yarın birlikte fuara gideceğiz. Belki oraya da çekelim size. Ondan sonra e, biz de işte geri geldik. Biz Anadolu yakasındayız. Eniştemin iş yeri Ok Meydanı'nda. Daha doğrusu ofisi Ok Meydanı'nda. Ee, Kapitol'e geldik. Çocukları alacağız birazdan teyzemle yine. Vakit var diye Kapitol'e uğradık. Teyzemin de ayağı çok ağrıdığı için bir tane terlik alayım dedi kendime. Öyle birkaç çorap falan alacakmış. Bana da bir çorap al- alayım dedi. Sana da alayım dedi. Bir çorap dedi. Öyle arkadaşlar. Tekrar açarım kamerayı. Görüşürüz. Şu çoraplardan aldım bir tane kendime. Siyah lazım oluyor okula giderken falan, ayakkabı için yoktu. Yani kayboluyor, eşi kalmıyor. Öyle söyleyeyim. Ee, uygundu da yani fiyatı da fena değil. elli beş lira. Öyle. Filo'dan aldım. Güzel yani, siz de alın. Öneririm. Arkadaşlar teyzem terliklerini giymiş. A V M'de bu şekilde dolaşacakmış.
Ne var ki? Çok şık değil mi?
Çok komik. Bir de çorapla giymişsin ya. İnanmıyorum. Biz şimdi Starbucks'a gideceğiz kahve içmeye. Tekrar açarım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi siparişimiz hazır. Ee, teyzem karamel latte aldı. Ee, bir tane frambuazlı cheesecake aldık. Ben de white mocha aldım. Öyle. Şimdi bunları götüreceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz cheesecake almıştık ya. Ben cheesecake'e bayıldım. Size önerim, mutlaka evinizin yakında bir Tchibo varsa bir kez yiyin. Yediğiniz en iyi cheesecake olabilir, öyle söyleyeyim size. Birçok yerde yedim ve en sevdiğim tatlılardan biridir. Ama böyle yok yani, çok güzel. Gerçekten deneyin.
Teyzen de çok iyi yapar.
Teyzem önerdi bu arada.
Teyzen de güzel yapar ama. Bir de pasta perisinin de
Teyzem de güzel yapar. Görüşürüz. Arkadaşlar ben tekrar bir tane daha cheesecake aldım. Limonlusunu da denemek istedim. Çok beğendim bu arada. Kesinlikle gidin yiyin yani. Yiyin yedirin. Bayıldım ve güya diyetteydim. İki gündür güya diyetteyim. Ben muhtemelen zayıflayamayacağım asla. Hoş, öyle işte arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıp çocukları almaya gideceğiz. Otoparka iniyoruz. Yine açarım kamerayı. Görüşürüz.
The next day.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Arkadaşlar hepinize günaydın. Biz şimdi teyzem, dayımla birlikte Ganaj'a geldik. Kahvaltı yaptık işte. Ee, ben kıymalı börek yedim. Dayım bir su böreği yedi. Çay içtik, bal kaymak falan. Teyzem de bir sandviç yedi. Şimdi şeye gidiyoruz dayımla birlikte, teyzemle. Ee, hala. Teyzemle dayımın halası var. Şimdi onu göreceğiz. Dayım bayağıdır görmüyordu. Gelmişken iş yeri de çok yakın, onun yanına gidiyoruz. Bu şekilde şeydeyiz, Altunizade'deyiz. Tekrar açarım kamerayı bugün. Muhtemelen bu videoyu da cumartesi günü yayınlayacağım. Birkaç tane daha çekmiştim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Two hours later.
Hepinize selam tekrardan. Biz şimdi buraya geldik. Taşköprü Adana Kebapçısı'na. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne bileyim, sen bilirsin. Sen bilirsin.
Şurası olur mu?
Olur. Yok, beş. beş beş. Arkadaşlar hepinize selam tekrardan. Biz biraz arabayla tur attık. Beylerbeyi'ne gittik. Üsküdar'da sahilde gezdik biraz. Ondan sonra e, Beykoz'a geçtik. Acarkent tarafına. Oradan da Koşu yol tarafına gittik biraz dayımla. Oraları turladık. Onları pek çekmek istemedim. Arabanın içindeydik genelde çünkü. Şimdi kebapçıya geldik. Arkadaşlar şimdi ben Adana kebap siparişi verdim. Teyzem bir tane Urfa siparişi verdi. Dayım da Adana kebap siparişi verdi. Yanında kola içeceğim. Ondan sonra ortaya bir tablacı salatası siparişi verdik. Mutlaka yanında en güzel giden bu. Bunu sipariş verin siz de. Şimdi çocukları almaya gitti onlar okuldan. Onlar gelene kadar siparişler de gelmiş olur. Onu da çekerim. Çocuklar da bir şeyler yiyecek falan. Bu şekilde kebap geldiğinde size kebabı da çekeceğim. Böyle bir günlük vlog olsun istedim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben kebabı yedim. Birazcık gezdik bugün. Şimdi dayımla birlikte metrobüse binip karşıya geçeceğiz. Onun saat on gibi uçuşu var. İzmir'e geçecek o tekrar. Fuara gidecektik ama fuara gitmekten vazgeçtik. Dedik vakit öldürmeyelim, biraz da uzakta çünkü. Karşıya geçeceğiz Ok Meydan tarafına. Belki Perpa'ya gideriz. Ee, onun orada birkaç bakacağı bir şey varmış. Onun dışında belki vakit kalırsa Şişli'de falan biraz gezebiliriz. Bu şekilde bir vlog olacak. Cumartesi akşam da atmayı düşünüyorum bunu. Arkadaşlar bu haftaki videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.